Merhaba, ben Büşra Selim, Roketfy Managing Partnerlarından. Bugün Yeni Toptancı'nın aslında düzenlemiş olduğu Pet Zoo Eurasia fuarındayız. Oldukça güzel, verimli ve keyifli bir fuar oldu. Biz de burada sponsorlar arasında yer alıyoruz. Tüm misafirlere, tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. E-ticaret zaten açıkçası pandemi sonrasında hızlı bir şekilde büyümeye başlamıştı. Bununla birlikte e-ihracat tarafında da ülkemiz çok güçlü olduğu için hızlı bir şekilde e-ihracat aksiyonlarını hem üreticiler tarafında hem bu anlamda hizmet sağlayıcılar hem de müşteriler tarafında hızlandırmış bulunmaktayız. Biz Roketfy olarak özellikle yurt dışında Etsy'de satış yapan, satış yapmak isteyen iş küçük, orta, büyük işletmelerimize destek olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda birlikte çalıştığımız iş ortaklarıyla birlikte hem e-ticaret hem e-ihracat sektörünün büyümesine katkı sağlıyoruz. Bu büyüme devam ederken bize sunulan bu güzel etkinlikleri sağlayan tüm kuruluşlara çok teşekkür ediyoruz.